Merhaba arkadaşlar. Biz Çınar'la birlikte Kral Şakir'in puzzle'ını yapmıştık. Daha sonra kendisi kitabını görünce çok istedi. Biz de aldık ama onu okumadan önce kendim incelemek istedim. Gerçekten çok kaliteli, orijinal bir kitap. Ee, ön kapağı böyle. Arkasında da hikaye hakkında bir özet verilmiş. Şurada bir yanlışlık yapılmış ama o kadar da olur. Evet, kitap Macera Adası son basımı Kral Şakir'in. Bu şekilde. Buraya ismini yazıp yazır, yazardan <laughs> gülen yüz alıyoruz. Burada Kral Şakir'in çizgi filminin karakterlerini koymuşlar. Kaliteli bir basım. Burada da Macera Adası'nı özet geçmişler. Çizgi film anlatır gibi. Güzel görsellik. Yani ben Çınar'a sadece kitabın bu kısmını okuyabileceğim. Çünkü birazcık incelediğimde seviyesine uygun olmayan hikayeler var. Yani seviyesini biraz daha aşıyor. Evet, burada resimlendirmesi çok güzel. Bu kısmını Çınar'a anlatacağım kısım bu kadarcık bir kısım. Macera Adası, lömpenlerle karşılaşıyorlar. Sonra bu kitapta dört tane hikaye var. Evet, bundan sonra başlıyor Macera Adası. Burada lömpenlerle karıştığı, karşılaştığını, nasıl maceralara şey yaptığını anlatıyorlar. Evet, on dokuzuncu sayfada burası. Kitapta çok çok güzel bir kitap. Biraz daha büyük seviyesi için çok e, güzel anlatılmış. Karikatürler de var kitapta. Esprili de anlatılmış. Ben çok beğendim. Kitabı komple okudum. Ama dediğim gibi Çınar'ın seviyesine çok da uygun olmadığı için size böyle bilgi vermek istedim. Bu şekilde. Kitap görselliği de çok iyi. Macera Adası'nda lömpenlerle karıştı, karşılaştıktan sonra bu hikaye burada bitiyor. Daha sonra da sayfa altmış dokuzdan sonra Mars'a giden araba. Kral Şakir ve arkadaşları Mars'a gitmek için bir roket tasarlıyorlar ve Mars'a da gidiyorlar. Biraz zor yapıyorlar, zahmetli ama <laughs> Mars'a da gidiyorlar. Bu hikaye de böyle yine karikatürlerle anlatılmış. Gayet eğlenceli, tavsiye ederim.
Sonra bu hikaye bittikten sonra da en eski spor hikayesine başlıyorlar. En eski sporda da bu sefer Şakir, babası, Necati abi hep birlikte Kars'a gidiyorlar. Gidiş şeyi de çok eğlenceli. Bisikletle gidiyorlar. Dört gün sürüyor. <laughs> Yine çok güzel anlatılmış bu da. Bir şekilde yine karikatürlerle eğlenceli hale getirilmiş kitap. Ben çok beğendim. Evet. En eski sporu bulmak için Kars'a gidiyorlar. Sonra Kars'ta bir bilgeyle karşılaşıyorlar. Bilge onlara bir görev veriyor. Bu görevi tamamlıyorlar. Bilge dede onlara verdiği görevi tamamlıyorlar. Daha sonra da en eski oyunu buluyorlar. Çok basit. Hepimizin yaptığı bir oyun aslına bakarsanız. Sonra bu hikaye de bittikten sonra Kahraman İtfaiyeciler başlıyor. Bu da çok güzel bir hikaye. Kahraman İtfaiyecilerde de e, güneş patlaması yaşanıyor. Güneş patlaması yaşandıktan sonra alev adam ortaya çıkıyor. Her tarafı yakıyor, yıkıyor, yangınlar çıkartıyor, ormanlar falan yanıyor. İşte Kral Şakir ve ekibi arkadaşları söndürmeye çalışıyor, boruları falan yakıyor. Tehlikeli bir alev adam. Daha sonra Canan'ın aklına bir fikir geliyor ve Plüton'u arıyor. Plüton ne? En soğuk gezegen. Diyor ki gezegenimiz, dünyamız yanıyor. Bize buz gönder. Plüton da onlara yardım ediyor. Plüton'un sayesinde alev adamdan ve yangınlardan kurtuluyor dünya. Bu da yine böyle karikatürlerle anlatılmış, bilimsel ve gayet güzel bir şekilde kitap böyle bitiyor. Sonra kitabın sonunda e, gerçeklik kartları var. Buradaki barkodu okutup uygulamayı indirdiğinizde e, telefonunuzu kartların üstünde tuttuğunuzda kartlar canlanıp sana anlatıyor. Buradaki kartları satın aldığınızda ve şuradaki uygu barkoddan uygulamayı indirdiğinizde telefonunuzu kartları tuttuğunuzda bu kartlar size e, anlatıyor. Canlanıp kartları anlatıyor. Daha sonra kitabın en başında Macera Adası'nın devamını e, öğrenmek istiyorsanız bu kodu telefonunuza indiriyorsunuz. Sonra e, telefonunuza indirdikten sonra barkodu okutuyorsunuz ve Macera Adası'nın sonunu bir şek oyununu bu şekilde bu barkod sayesinde oynayabiliyor musunuz arkadaşlar? Kitap böyle.
Yani bir Çınar'a seviyesine çok uygun olmasa bile ben gerçekten çok beğendim. Eğlenceli bir kitap. Yani yazarı tebrik ediyoruz. Gayet güzel. Tavsiye ederim. Evet, Kral Şakir.
Ve
Dur bir saniye Çağan. E, bu kitabı çok istediğin için aldık.
Necati Remzi
Hadi gel okuyalım. Fil kimdi?
Necati
Evet, Kral Şakir hangisi?
Bu kalan
Evet, aç bakalım.
Kral Şakir'imiz başladı.
Aa, burada neler var Çınar?
Aa, annesi.
Senin bunun içinde tanıdıkların var mı? Hangilerini tanıyorsun şurada?
Ben bunu, bu dedeymiş.
Dedeydi.
Bunların çeşit şeylerini
Hangisi canlandı senin en sevdiğin?
bu.
Evet.
Aa, da bunların anneleri. Bu da babaları.
Evet. Evet. O da babaları Remzi. Aa, Çınar. Burada efsanevi Lömpen Adası'nı bulmak için maceraya çıkmıştık. Ben, babam, Canan ve tabii ki de Necati abiyle Karadeniz kıyılarında bir dalgıçla boğuştuk. Bak bu hortum olmuş denizin kenarında.
Ben de. Anne.
O neymiş? Bu Necati abiymiş Can.
O gider.
Evet.
Aa, buraya.
Lömpen Adası'na
O. O babacı.
babası. Lömpen Adası'na gitmenin sırrı olan heykelin üçüncü parçasını birleştirmemizle <gasps> gizemli bir hortum ve fırtınaya yakalanmamız bir oldu. Bak denize düşmüşler ama resimlere bakıyor musun?
Bakıyorum.
Aradan Şakir.
Anne. Kral
Söyle abisi.
Şakir.
Aradan çok zaman geçti. Gözlerimi bir adada açtım. Çınar bak, çek şey yapayım sana da okumaya çalışayım.
Lömpen bu.
Gözlerimi bir adada açtığımda karşımda pembe, yüz yuvarlak ve bıyıklı bir yerli duruyordu.
Anne. Anne. Çek elini. Çek.
Anneciğim bu ne?
Anne.
Lömpenmiş bu Çağan.
O gider.
Lömpen. Abisi sen de söyle.
Yazıyorsun.
Gitme.
Lömpen.
Heh. Sen de misin böyle demiş Kral Şakir.
Sen de değilsin.
Yoksa sen lömpen misin?
Bunların hepsi lömpen.
Evet, hem de yalnız değildi. Arkadaşları da vardı. Lömpen adasına gelmişler. Bu ne anneciğim?
Lömpen odası.
Nasıl anlamışlar?
Bıyıklı.
Ayağa kalktığımda karşımda pembe bıyıklı kocaman bir dağ gördüm.
Anne. O anne.
Evet. Bak lömpenler gelmiş. Lömpenler elime bir parşömen kağıdı tutuşturdu. Parşömende yazılanları anlamadığım, anlamadığım halde imzaladım. Birden hepsi bağırmaya başladı. Ne dedi? Choco yaşatto, lompenito, kralo, şakire. Bak şuraya okuttuğumuz zaman devamlı oyun olarak oynayabiliyormuşuz ama sen değil şimdi. Aa, bak bunlar Çınar ne varmış buralarda?
Bak. Anne baksana şunlara. Söylesene şunları da.
Yıllardır beklediğim an maceraya hazır mısın? Bu Necati abi de her şeyi yiyecektim oğlum. Bak annem. Resimler yapmışlar buralara, karikatürler yapmış.
Bak burada otobüs var.
Evet. Bak. Lömpen adasıymış bak bulmuşlar. Geliyor. Hemen buradan çıkmamız lazım. Bak Çınar Çınar. Şimşekler yağmış. Rüzgar esmiş. Şimşekler yağmış. Bak kayıkta adaya doğru gidiyorlarmış. Necati'nin karnı acıkmış. Gördün mü paşam? Evet. Adaya geldiler mi? En son? Dur dur dur. Şurada ne varmış? Yılan mı görmüşler?
Hı. Bak bu.
Bu da diğer bir hikayesiymiş Çınar.